Selam arkadaşlar. Bugün slime tarifi çok çok çok. Ben böyle bir kart yapacağım. Hadi malzememizi toplayıp gelelim. Evet arkadaşlar, ilk önce sıvı şampuan. Karıştıralım. Ben burada karıştırınca da size benim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu video en az elli like gelirse ben daha güzel bir slime tarifi yapacağım. Büyük bir slime yani. Ben bunu karıştırıp geliyorum. Güzel karıştırdım. Şimdi ise içine şampuan dökmemiz lazım. Ben bu arada elli dört döktüm. Siz de elli dörtten başka şampuanlar da yapabilirsiniz. Hadi şimdi karıştıralım. elli dörde döktük mü tam oldu. Hadi karıştıralım. Bakalım bu slime tarifi doğru muymuş, yanlış mıymış? Hadi ben karıştıkça şunu şöyle tutup geleyim. Evet arkadaşlar. İçindekini görmek için şu tarafa doğru gideceğim. Ve ışığı yandırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakın içindeki böyle bir sıvı oldu. Baya güzel bir sıvı olmuş. Hiçbir şey olmayacak. Korkmayın. Oha. Biraz yani olgunlaşmaya hazır. Şimdi arkadaşlar biraz bunu çoklu çoklu karıştırmamız gerek. Ben karıştırıp geliyorum. Arkadaşlar karıştırdım ama birazcık daha karıştırmamız lazım. İçindekini göstereyim böyle. Yani göstermiyor ama burada pembe renk gösteriyor. Çünkü pembe renk, kırmızı renk sıvı şampuan katmıştım onun için. Ee, tarifini söylüyorum. Azıcık sıvı şampuan, azıcık da e, şampuan. Böyle karıştırıyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Karıştıralım. Karış, karış, karıştır. Şimdi hepsini karıştırıyorum. Çok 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 karıştırıp geliyorum. Arkadaşlar durdum ki şunu şunun üstüne döküp öyle yapıyorsunuz. Hadi biz de döküp yapalım. İşte arkadaşlar döktük. Şimdi karıştırıyoruz. Böyle bir seviye aldı ama biraz çıktı yapsak belki olacak. Hiç inanmıyorum olmasına da. Maalesef arkadaşlar olmadı. İstiyorsanız size gösterebilirim. Hadi göstereyim. Şu birlikte olmalı. Bakın hiç görsenmiyor. Neyse. Daha gerçek, daha güzel slime tariflerini istiyorsanız şuradan kanalıma abone olun. Şuradan da videomu beğenin.